Al balon. Ahmet. Bir tane çubuk. Diğer şurana getir. Tamam çık. Geleceğim.
O ne?
Tamam. Çık. Tamam.
Bu çubuk ne işe yarıyor?
Var var. Dedim bak.
Necdet sıraya. Necdet. Bayrağı alan bu tarafa gelsin.
Tamam.
İstiklal Marşı yapacağız.
Sırayı bozma. Araya.
İstiklal Marşı yapacağız. Sana bak bunu böyle buraya bağlayacağım.
Tamam. Çık. Tamam çık. Eve gidin. Eve gidin. Hadi. Tamam çık hadi. Arayı aç. Arayı aç. Arayı aç.
yirmi üç Nisan.
Tamam. Arayı aç. Al. Al balon. Arayı aç. Hadi eve gidin yeter. Yasak var. Eve gidin. Tamam.
Gel gel.
Dur. Herkese var var.
Abdullah mı?
Al.
Çocuk bayramı. Arkadaşları sevindirelim. Hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız. Çünkü bugün bayramımız. Oyun alay dernek düğün. Hepimiz bizim işte bugün. Çocuklara hor bakmayın, incitmeyin, esirgemeyin. Ana yurdu, oğul kız, umut veren şen yıldız. Yarınları parlayacak, şenlenecek bu ocak. Korunacak cumhuriyet, yükselecek memleket.
yirmi üç Nisan günü bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü.
Var.
Büyük bir sevinçle kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmi birde duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni Türk de bir Türk devleti.
Türk devleti.
Yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirdi milleti.
Alkış.
Bir ancak çakma kurban olayım. Çeneni ey nazlı yar, kahraman ırkıma bir şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonra yaratılır, bak ben bir yar.
Devleti.
Erkan abi bir şey söyleyebilir miyim?
Şiir söyleyeceğim.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Hayır, buraya, buraya, buraya.
Bu olsun. yirmi üç Nisan. Kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de gözlerini kapatmış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun yapraklar dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, dursun bu kara topraklar.
Sen de gel.
Erkan abi beni de çek.
Erkan abi.
Hani İstiklal Marşı söyleyeceğiz.